Uf. Demek Bahar Hoca Ozan diye biriyle takılıyor ha. Boş ver be oğlum. Bahar Hoca büyük senden zaten.
Aşkın ölçüsü mü var abi?
Doğru söylüyorsun. Aşkın ölçüsü yok. Ama...
Ama sen de gidip malak gibi öğretmenine aşık olmasaydın diyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yok be oğlum, öyle demiyorum. Yani sınıfta bir sürü başka kız var. Yani kendi yaşıtım falan. Öpeyim mi?
İçlerinde Bahar öğretmen gibi bir tanesi var mı abi?
Vallahi seni bilmem ama benim için bir tanesi öyle.
Neyse canım. Ben de saçma sapan bir hayale kapıldım işte. Kadın beni ne yapsın? Bacak kadar çocuğum ben de. Haklısın abi. Belamı aradım ben.
Yok be oğlum, belanı falan aramadın. Yani olur böyle şeyler. Ben de ilkokul öğretmenime aşıktım. Sonra buluyorsun bir kız, unutuyorsun. <laughs> Ablamın bir öğrencisi vardı Malatya'da. Ablama aşıktı, ben de biliyordum. Sonra çocuk evlendi. Çoluk çocuğa karıştı. Arada bir eşiyle gelip ablamın elini öpüyordu.
Bu onun gibi bir şey değil Pikachu. Ben Bahar öğretmene aşığım. Her güne sadece onu göreceğim için katlanmak. Bir öğrencinin hafta sonlarından nefret etmesi ne demek biliyor musun abi sen? Tamam çok saçma geliyor. Ben de biliyorum ama öyle. Nefret ediyorum oğlum bütün tatillerden. Bir bahane bulup onun yüzünü görmek için ölüyorum. Sadece bana gülümsesin diye. Ne haber Ali desin diye.
Anlıyorum oğlum.
Anlamıyorsun abi. Sen hiç böyle bir şey yaşamadın ki. Nereden anlayacaksın? Midem kasılıyor. Bütün iç organlarım birbirine vuruyor onu gördüğüm zaman. Salak gibi oluyorum. Ne yaptığımı, ne söylediğimi şaşırıyorum. Bana bir tek kelime etse, sadece Ali dese, bütün gün ağzım kulaklarımda geziyorum. Seviyorum oğlum ben Bahar'ı. Bahar da Ozan'ı seviyor. Sen bunu anlayamazsın. Pikachu.
Söyle abi.
Abi, senden bir şey isteyeceğim.
İste kopilim.
Ben yalnız kalmak istiyorum. Kızmazsan.
Biz çocuklarla her zamanki kafede buluşuyoruz abi.
Tamam. Sağ ol.
Kopilim. Hiçbir uçak havada kalmaz. Unutma.
Öyle mi diyorsun?
Hadi sen dolaş biraz. Ah be Kopilim. Seni nasıl kurtaracağız bu durumdan?
Nasıl yaparsın lan bunu Bahar öğretmene?
Ne oluyor be?
Kim bu Ozan?
Ne bileyim ya, tanımıyorum. Salan teki işte.
Şimdi tanıtacağım ama kendimi. Gel lan buraya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Geberteceğim ulan seni lan buraya. Ne diyorsun lan sen? Yaparsın lan sen? Ne diyorsun lan sen? Lan sen? Geberteceğim ulan seni lan buraya.
Sana göstereceğim lan. Sana göstereceğim. Dersimi almadım lan. Almadım, almadım ben dersimi. Almadım dersimi. Almadım ben dersimi. Bırakın lan. Bırakın lan. Almadım dersimi. Almadım dersimi. Sen Allah görüşeceğiz. Aşk bu kadar ucuz mu abi? O kız seni seviyor. O kız seni seviyor abi.